Genel merkezimize çok sevdiğimiz, kıymet verdiğimiz Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu çalışma arkadaşlarıyla beraber bir ziyarette bulundu. Ben öncelikle kendisine bu nazik ziyareti için çok teşekkür ediyorum. Yakın bir zaman önce biliyorsunuz Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Sayın Oğuzhan Asiltürk vefat etmişti. Kendilerine tekrar bir kez daha burada başsağlığı dileklerimizi ilettik. Allah rahmet eylesin diyorum kendisine. Bugünkü görüşmemizde heyetlerimizle beraber ülkemizin pek çok sorununu şöyle kısa kısa başlıklar halinde ele aldık. Maalesef ülkemiz zor bir dönemden geçiyor. Çoklu bir kriz ortamı yaşıyoruz. Her alanda sıkıntılar büyüyor ve ortaya çıkan ve büyüyen problemlerin çözümüyle alakalı da herhangi bir ışık, bir çözüm yolu, yöntemi maalesef görünmüyor. Bütün bu sorunların çözümü için gerçekten çok iyi, detaylı bir çalışma, bir hazırlık ortaya konulması gerekiyor. Problemlerin köküne indiğimizde, kaynağına indiğimizde tabii ki sistem, yani şu andaki ülkenin yönetim sistemi, bu taraflı, partili bir cumhurbaşkanlığının, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ülkeyi yönetmesinin getirdiği pek çok sorun var. Ama bir devletin asıl en önemli varlık sebebi olan adaletin, hukukun adeta gerilemesi, böyle hiçe sayılması, devletin ana fonksiyonu olan adalet fonksiyonunu yerine getirememesi de herhalde şu anda ülkemizin karşı karşıya kaldığı en önemli sorunlardan bir tanesi. Kuşkusuz sistem değişikliği önemli. Saadet Partisi de bizim gibi parlamenter sisteme geçilmesini savunan, destekleyen bir siyasi parti ve biz Saadet Partisi ile beraber 6 partinin de bir arada olduğu bir masadayız şu anda. Burada bütün hazırlıklar masaya konmuş durumda. Farklı partilerin üzerinde çalıştığı, olgunlaştırdığı hazırlıklar var. Bunlar görüşülmeye başlandı. Buradaki hedef kuşkusuz bütün bu çalışmaların mümkün olduğunca ortak tek bir çalışma haline getirilmesi. En azından ilkeler, değerler, hedef, amaç konusunda bir ortak noktaya gelinmesi. Bunu önemsiyoruz çünkü vatandaşlarımızın karşısına mümkün olduğunca uzlaşılmış, üzerinde mutabık kalınmış, geniş bir siyasi mutabakat ve toplumsal mutabakat zemini oluşmuş bir parlamenter sistemle çıkarsak çok daha iyi sonuç alacağımızı düşünüyoruz açıkçası.
Tabii bizim Saadet Partisi ile sadece güçlenmiş parlamenter sistem çerçevesinde değil, çok daha farklı konuda yakın bir işbirliği ve istişare sürecimiz var. Sadece bizler sık görüşmüyoruz. Aynı zamanda çalışma arkadaşlarımız da oldukça sık bir araya geliyorlar. Sohbet ediyorlar, görüş alışverişinde bulunuyorlar. Dolayısıyla biz de bundan açıkçası çok çok mutluyuz. Ülkemiz için aynı hedefleri benimsemiş, dünyanın gidişatıyla alakalı aynı kaygıları taşıyan, vatandaşlarımız için nasıl bir Türkiye hayal ediyoruz diye baktığımızda aynı hayali, hedefi paylaşan iki siyasi partinin böylesine hani yakın istişare içerisinde olması ve tema bazında da işbirliği içerisinde olması gerçekten çok çok kıymetli. Ben tekrar bu ziyaretleri, bu zamanlı ziyaretler için Sayın Genel Başkan'a, Sayın Karamollaoğlu'na çok çok teşekkür ediyorum ve şimdi sözü kendisine bırakıyorum.
Sağ olun.
Buyurun.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. Sayın Babacan eskiden beri tanıdığımız, sevdiğimiz bir kardeşimiz. Uzun yıllar siyasette fiilen aktif rol aldı. Ama bir noktaya geldikten sonra da biz yola böyle devam edemeyeceğiz kanaatiyle ayrılıp kendi siyasi partilerini kurdular. Başarılar diliyoruz. Partilerin farklı olması yerine göre Türkiye'miz için bir zenginliktir elbette. Ama çözüm yollarında bir araya gelip yeni fikirler oluşturmak, yeni adımlar atabilmek çok daha önemli. Ülkemizin şu anda karşılaştığı problemler hakikaten sayılamayacak kadar çok. Sayın Cumhurbaşkanı bu problemlerin varlığını pek kabullenmiyor ama insanımız yaşayarak problemlerin varlığını görüyor, idrak ediyor. Bu problemlere çözüm de ancak istişarelerle ortaya konabilir. Elbette her siyasi partinin ülke problemleriyle ilgili kendi özel görüşleri vardır. Bu görüşler zaman zaman birbirinden farklı da olabilirler. Ama hedef aynıdır. Problemleri çözmek, ülkemizde daha huzurlu, daha müreffeh bir toplumun oluşmasını sağlamaktır. Adalet bunun başında gelir. Adalet olmadan bir ülkede huzur olmaz. Adalet barışı, fikir, düşünce, inanç hürriyetini teminat altına almak için özellikle gereklidir. Ama bu da yetmez. Ekonomik yönden de, maddi ölçüler içinden de ülkemizde yaşayan insanlarımızın bütün ihtiyaçlarının karşılanması, insanca yaşayabilecek imkanların onlara Kavuştuk, onlara kavuşturulması, iletilmesi gerekir. Bu noktalarda bir ihtilafımız hamdolsun yok. Bir takım görüşmeler yapılıyor. Bu görüşmelerle esas artık uzak yakınlaştı sayılır. Yarı yolu geçtik. Seçimler nihayet en fazla 1,5 sene içinde yapılacakmış gibi bir manzara var. Seçim kanunlarında bir takım değişiklikler eğer mecliste AK Parti tarafından geçirilecekse bunların tatbikata konması için de en az bir sene anayasaya göre geçmesi lazım üzerinden. Bundan dolayı da önümüzdeki sene sonundan itibaren seçim ihtimali gündeme gelecek ve en geç 6-7 ay içinde de seçimler gerçekleşecek. Benim kanaatim önümüzdeki sene sonu itibariyle bir seçime gidilmesi büyük olasılık gibi. Bu konuların tabii tamamı üzerinde çeşitli fikirler gündeme getiriliyor. Biraz önce ifade edildiği gibi bugünkü şartlar altında parlamenter sisteme geri dönülmesi, en azından meclisin aktif hale getirilmesi için hem kanun yapma görevini bir hakkın yerine getirmesi hem de hükümeti denetleme imkanına kavuşması yönünden çok büyük önem arz ediyor. Şu anda maalesef denetlenemeyen bir icra ile karşı karşıyayız. Bizim başkanlık, bugünkü başkanlık sistemine başından beri itiraz ettiğimiz nokta buydu. Denetlenemeyen bir yönetim ülkenin başına yeri gelir çok ciddi sıkıntılar açabilir. İşte buradan kurtulabilmek için de parlamenter sistem şu anda önemlidir deniliyor. İşte adına da şimdilik bir bakıma herkes ittifak ettiği gibi güçlendirilmiş parlamenter sistem diye tamamen eskiye dönmeden parlamentoyu güçlü kılmak, etkili kılmak ama tek başına iktidar bir partinin olamaması durumunda da muğlaklığa fırsat vermemek için bir takım hazırlıklar yapılıyor. Dirsek temasımız var. Biraz önce de Sayın Babacan da ifade etti. Hem biz bu çalışmalarda arkadaşlarımızın bulunması vesilesiyle fikirlerimizi, düşüncelerimizi genel manada gündeme getiriyoruz. Hem de partiler arasında da bir takım görüşmelerle fikirlerimizin biraz daha tekamül etme yolunu da arıyoruz. Bugün bu ziyaretimizde ülkemizin meselelerini enine boyuna kısa da olsa görüşme fırsatını bulduk. Böyle bir fırsatı verdikleri için de ben kendilerine de teşekkür ediyorum.
Bu ziyaretimizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sorularınız olursa herhalde Sayın Babacan da ben de vermeye çalışacağım cevaplarını.
Evet, buyurun lütfen. Soruyu sorarken adınızı, soyadınızı ve kurumunuzu da belirtirseniz çok memnun oluruz.
Fırat Irmak, Fox Haber. Efendim 3 sorum var. İlki sabah katıldığı bir televizyon programında Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un bir açıklaması oldu. Maliyetlerle, fiyatlarla ilgili. Girdi maliyetleri ister istemez fiyatlara yansıyor dedi. Dünyada ciddi bir enflasyon oluşmuş durumda. Serbest piyasa ekonomisi geçerli, fiyatlara müdahale etmeyiz dedi. Bu açıklamayı öncelikle nasıl değerlendirirsiniz? İkincisi, şu anda devam eden konuşmasında Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması oldu. İki önemli açıklaması var ekonomiyle ilgili. Birincisi 3600 ek göstergeyi önümüzdeki yılın sonuna kadar çözeceğiz dedi. Bir de işçi ve memur hallerinden memnun dedi. Enflasyon üzerinde de zam aldıkları yönünde açıklaması oldu. Son sorum da Sayın Akşener'in dün bir açıklaması olmuştu. Sürekli muhalefetin adayı üzerinde dönen tartışmaların üzerine Cumhur İttifakı Sayın Erdoğan'ın yerine yeni bir aday bulmalı acilen dedi. Çok güçlü bir aday bulması gerekiyor dedi. O nedenle Cumhur İttifakı'nın adayını tartışın dedi karşı tarafa. Bu açıklama için de neler söylersiniz? Teşekkürler. Her ikinize de.
Siz başlamak ister misiniz?
Buyurun buyurun. Ev sahibi olarak.
Öncelikle girdi maliyetleriyle alakalı gerçekten tablo oldukça kötü. Evet, dünyada da şu anda bir enflasyon sorunu var. Ama bu nasıl bir enflasyon sorunu? %0'larda dolaşan enflasyonun %3'e 4'e çıkmasıyla ilgili bir sorun. O da maksimum. Yani %4'e çıktı enflasyon diye bu gidişat iyi değil. Ne yapmalıyız? Tedbir almalı mıyız? Para politikasında değişiklik olmalı mı olmalı mı diye bunun tartışmasını yapıyor dünya. Bizdeki tablo, TÜİK'in resmi rakamına inanıyorsak tüketici fiyatlarındaki enflasyon %19, üretici fiyatları %43, en son açıklanan rakamlar bunlar. Dolayısıyla dünyadaki enflasyon tartışmasının çok daha ötesinde bambaşka bir <laughs> enflasyon dünyası var Türkiye'de. Dolayısıyla bütün suçu günahı dünyadaki enflasyona atıp böyle elini sabunlayıp meseleden çekinmek olmaz. Türkiye'deki enflasyonun ana kaynağı döviz kurlarındaki artıştır. Türkiye'de döviz kuru arttığında A'dan Z'ye her şeye zam gelir. Geldi geliyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başladı başlayalı irili ufaklı en az 4 tane kur atağı yaşadık. Yani en az 4 defa kurda yukarı doğru sıçrama oldu. Bu nasıl bir ortam oluşturdu Türkiye'de? Hem faizlerin arttığı, hem kurun arttığı, hem de enflasyonun arttığı bir ortam oluşturdu. Şu anda Sayın Cumhurbaşkanı'nın elinde her türlü yetki var. Tek imzayla alamayacağı hiçbir karar yok. Biliyorsunuz yıllarca dedi ki ben faize düşmanım.
Bana bütün yetkiyi verin, faizle enflasyonda nasıl düşürülmüş göstereceğim dedi. Millet de yetkiyi verdi. 2018 Haziran'ında işte buyur yetki dedi, hadi yap dedi, görelim dedi. 3 sene 3 ay oldu. Merkez Bankası faizi şu anda Avrupa'nın hala en yüksek faizi. Üstelik Merkez Bankası faizini %1 düşürdüler. Hazinenin borçlanma faizi %1,5 arttı ve her kademede arttı. Çok daha büyük bir taban var orada. Hazinenin toplam borcuna bakın. Onun üzerine %1,5 faiz eklendiğini düşünün. Sonuç ortada. Yani Merkez Bankası faizini düşürünce devletin borçlanma faizinin yükselmesi de ayrı manidar bir sonuçtur. Bunların da hepsinin takdirini halkımız kuşkusuz yapıyor. Şu anda Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı sorun kötü yönetimdir. Kötü yönetimdir. Hangi ülke olursa olsun sorunların çözümü için öncelikle dürüst ve ehil bir kadro gerekir, istişare gerekir, ortak akıl gerekir ve ekonomiyle ilgili sorunların çözümüne önce hukuk ve adaletten başlamak gerekir. Yani siz önce zemini sağlamlaştıracaksınız. Hukuk, adalet olacak, iyi işleyen bir demokrasi olacak, ehliyet, liyakat olacak. O sağlam zeminin üzerine ancak sağlam bir ekonomi inşa edebilirsiniz. Yani şu anda ağızlarıyla kuş tutsalar, hukuk ve adalet konusunda, insan hakları konusunda memlekette yapılması gerekenleri yapmazlarsa asla asla ekonomide beklenen sonuç oluşmaz. İşçilerin ve memurların hayatlarından memnun olduğunu söyleyen Sayın Erdoğan'a herhalde çağrımız şöyle bir çarşıya, sokağa çıksın, insanların arasında biraz karışsın. Emeklilerle şöyle bir kahvede sohbet etsin ama öyle önceden ayarlanmış programlar değil yani önceden seçilmiş insanlar değil. Rastgele çat kapı otursun bir kahvehaneye, kıraathanelerde açık şu anda biliyorsunuz. Bir sohbet etsin, emeklilerimize sorsun. Yani emeklilerin hayatından memnun olup olmadığını emekli vatandaşlarımızın kendisi söylesin. İşçiler hayatlarından memnun mu değil mi? İşçilerimizin kendisi söylesin. Memurumuzun kendisi söylesin. Buradaki ortak sorun ne? Sabit gelirlerimizin tamamının maaş artışı resmi enflasyona göre yapılıyor. Resmi enflasyon kaç? TÜFE %19. Halbuki hayatın gerçek enflasyona bakın. En az %40-50 gibi artışlar var. Onu bırakın, TÜİK'in kendi açıkladığı gıda enflasyonu bile %30'larda. Makyajlanmış rakamlar. Ama tabii artık mızrak çuvala sığmadığı için yani makyajlaya makyajlaya bu kadar düzeltebiliyorlar rakamları. Gerçek hayat çok pahalı. Vatandaşlarımızın, sabit gelirli vatandaşlarımızın geliri ancak resmi enflasyon kadar artırılıyor. Ama çarşıda pazarda bir gerçek enflasyon var. O da gerçekten can yakıcı bir enflasyon. Bu 3600 gösterge meselesi zaten hükümetin çok önceden verdiği bir taahhüt.
Her seçim dönemi defalarca söylediler. Bunu çözeceğiz, bunu çözeceğiz dediler. Tarih verdiler defalarca. Buyursunlar, çözsünler. Herhalde ellerini tutan yok yani. Yani o kadar yıllardır ortada duran bir meseleyi hala zamana yaymak, hala şu vakit çözeceğiz demek doğru değil. Eğer çözmek istiyorlarsa bir hafta 10 günlük bir iştir. Çözmek istiyorlarsa, gerçekten iradeleri varsa buyursunlar, çözsünler diyorum. Başka söyleyecek bir şey yok bu konuda. Son sorunuzu kaç...
Sayın Akşener'in açıklaması. Cumhur İttifakı acilen adayını değiştirmek için Erdoğan yerine daha güçlü birini
Evet, kuşkusuz bu ittifakların Cumhurbaşkanı adayları her parti kendisini tespit eder, ittifak ortak bir aday mı belirler. Bu artık kendi kararları ama şu var ki hem yapılan araştırmalara baktığımızda ki pandemi sebebiyle hala böyle sağlam araştırma pek yapılamıyor. Gerçekten bilimsel güvenilir araştırma yapmanın hala zor olduğu bir dönemdeyiz. Ama hem oraya baktığımızda hem de fiilen sahaya baktığımızda yani bir sonraki seçimlerde Sayın Erdoğan'ın ve Cumhur İttifakı'nın tekrar seçilmesi oldukça zor görünüyor. Yani bir sonraki seçimlerde gerçekten işleri çok çok zor. Dolayısıyla artık aday mı değiştirirler, politika mı değiştirirler, ne yaparlar? Bu tabii kendi bilecekleri iş. Biz kendi işimize bakıyoruz. Ve sadece sistem değişikliği, Türkiye'de topyekün bir iktidar değişikliği olmadan bu ülkedeki sorunların asla çözülemeyeceğini biliyoruz. Yani şu noktada değiliz biz, sistem değişecek ve ülkede sorunlar değişecek, düzelecek. Böyle bir şey yok. Mutlaka sistem değişmeli. Parlamenter sistem Türkiye'de uygulanmalı. Bu gerekli ama yeterli değil. Türkiye'de iktidardaki zihniyetin değişmesi gerekiyor. Topyekün bir iktidar değişikliği gerekiyor ki bu ülkenin sorunları çözülebilsin. Buyurun lütfen.
Evet, teşekkür ediyorum aslında.
Öyle 3-4 soru olunca biraz uzun sürdü, kusura bakmayın.
<laughs> Yok, çok yok, çok güzel oldu. Aslında siz benim düşüncelerime de tercüman olduğunuz bir bakıma. Şunu hemen ifade edeyim ki bir ülkede, sadece bir ülke değil, bir şirkette bile bir problemin çözülebilmesi için önce o problemin varlığının kabul edilmesi icap eder. Siz problem yok diyorsanız çözüm üretmeniz zaten mümkün olmaz. Çünkü öyle bir çabanız, gayretiniz yok. İkinci önemli tehlikeli olan husus ise özellikle bu yine şirketler içine geçerlidir ama devlet için çok daha önemli. Ben bilirim demektir. Ben bilirim dediniz miydi uzman aramazsınız. Ehil insan aramazsınız. Siz biliyorsunuz. Uzmana ne ihtiyaç var? İşte o zaman hapı yutarsanız tabiri caizse, ben bunu çok kaba tabirle söyleyeyim ki iyi anlaşılsın. Ha, bunu tayini yapan değil, millet hapı yutar.
Bugün çektiğimiz sıkıntıların temelinde bu yatıyor. Onun için biz hep söylüyoruz ya, iktidarda bulunduğunuz zaman adalet çok önemli ama liyakat da onun kadar önemli. Yani göreve getireceğiniz insanlar o görevin ehli olması icap eder. İhtiyaç duymuyor ki Sayın Cumhurbaşkanımız, her şeyin ehli kendisi. O zaman nasıl çözüm üreteceksiniz ki? Bir defa teşhiste bulunamıyor. Doktor bir hastayı tedavi ederken önce muayene eder, teşhiste bulunur. Sonra kendi sahasına giriyorsa kendisi, kendi ihtisasının dışında bir problem varsa ihtisası olan arkadaşını çağırır. Türkiye'mizin problemleri bundan dolayı bu sistemle bugün çözülemez. Bir ihtimal var mı? Var. O da Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunu kabul etmesi ve bütün kararları ehil insanların, liyakatli insanların almasına imkan sağlamasıyla olur. İmkansız diye bir şey yok. Onun için bunu unutmayalım. Yani üzüldüğümüz nokta Türkiye'nin bütün problemlerine çözüm bulacağız derken hiçbir problemine çözüm bulamamamız bundan kaynaklanıyor. Yani siyasi partilerde elbette bir araya gelip farklı konular görüşülecek. Ancak şimdi benim anlamadığım bir husus var. Efendim, Cumhur İttifakı'nın adayı belli. İlle de muhalefete kendi adayını belirlesin. Niye? Şimdiden siz hiçbir partinin gelecek seçimde hangi arkadaşların milletvekili olacağı, sıralamanın nasıl olacağı konusunda hiçbir çalışma yapılıyor mu? Yok öyle bir şey ya. Seçim satım haline girilir. Her ilde teşkilatlar oturur. Genel merkezinde gözetimi altında adaylar belirlenir. Daha fol yok, yumurta yokken tabiri caizse. Adayını belirleyelim. Niye? Çünkü önümüzde uzun bir zaman olacak. Biz onun canını okuruz. <laughs> Mantık bu. Kavga şimdiden çıksın. Ben bunun tamamen suni bir gündem oluşturma çabasından kaynaklandığı kanaatindeyim. Niye belirlenecekmiş? Niye şimdiden belirlenecekmiş? Bu şu manaya da gelir. Bir seçim bitti. Önümüzdeki seçimin adayını şimdiden belirlersek seçimde geleceğe kadar hazırlanır. Öyle bir çalışma dünyanın hiçbir yerinde yok. Hiçbir yerinde yok. Ha, diktatörlükler farklı. Onlar işte Rusya'ya giderseniz Putin her zaman aday ve her zaman da seçilir. Hiçbir tereddüdü yok seçilmede.
Bundan dolayı ben bunu suni görüyorum. Tamamen bir iki kişi çıkarsa bunları yıpratmak için bir çabaya zemin hazırlanmasının gereği olarak düşünüldüğü kanaatindeyim. Onun için hiç ben şahsen böyle bir arayışın içinde değilim. Satım haline, seçim satım haline henüz girilmedi. Muhalefet dediğimiz birlikte nasıl hareket edecek? O da tam olarak belli değil. Sayın Akşener'i geçen ziyaretimde de söyledim. Tebrik ediyorum. Ben en azından şu anda Cumhurbaşkanı adayı değilim dedi. Bir şeyi kapattı bölümü. Biraz daha rahatladı. Kendisi de rahatladı. Takımı da rahatladı. Partisi de. Onun için bu noktada çabanın sadece bir yerlerin eline bir imkan verilsin, fırsat çıksın, seçime kadar da bir aday şimdiden belirlenirse biz onun zaten canına okuruz tabiri caizse mantığıyla iddia edildiği, ille de bir aday çıksın denildiği kanaatindeyim. O da boş laf gibi geliyor bana, kusura bakmasın arkadaşlar bu kanaati besleyenler varsa. Evet, teşekkür ediyorum.
Evet, başka sorusu olan var mı acaba?
Ha yani bu usandırdı. Ya hakikaten usandırdı. Bilmem kaç sene önce söz vereceksiniz. Bu kadar zamana kadar bunu gerçekleştiremeyeceksiniz. Tam seçime gideceğimiz zaman ben bunu çözeceğim diyeceksiniz. Ayıptır bana göre. Doğru bir yaklaşım değil. Niye şimdi çözülmüyor? Biraz önce Sayın Babacan söyledi. Kendisi de bu işin uzmanı. Niye şimdi çözülmüyor da bir sene sonra çözülecek? Evet, yani bütün meseleler biraz önce de söyledi, o noktaya ben temas etmemiştim. Enflasyon vesaire, fiyat artışları bir taraftan yok diyeceksiniz. Taban memnun diyeceksiniz. Taban memnunsa zaten mesele yok. Çırpınmaya da ihtiyaç yok. Bunu Sayın Cumhurbaşkanı kendisi mi söylüyor yoksa bu kanaatin oluşmasına vesile olacak bilgileri etrafındakiler mi ona götürüyorlar, onu bilmiyorum. Çünkü bu kendiliğinden oluşmaz. Ama enflasyonun bu kadar yüksek rakamlara çıktığı bir ülkede siz toplu sözleşmeyi yaparken %6 artı 8 gibi rakamlarla yaparsanız bu zaten fecaatin hiç farkına varmadığınız veya vardığınız halde vatandaşın halini hiç düşünmediğiniz manasına gelir. Evet, teşekkür ederim.
Evet, başka sorusu olan var mı acaba?
Anlaşılan yok.
Tamam. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Dinleyen efendim? Tabii.
Tabii.